Sardunyaları üretmenin pek çok tekniği ve yöntemi var. Mesela suda köklendirme, direkt dalını toprağa dikme, tohumundan yetiştirme. Ancak en kolayı budadığımız zaman dalını direkt toprağa dikmek. Bu kadar kolay. Güçlendirmek için evde doğal reçeteler yapabiliriz. İşte herkesin bildiği muz kabuğu, potasyum, yumurta kabuğu, kalsiyum, balık, balık e, kılçıklarını, balık derisini soğuk suyun içinde bekleterek bir miktar onu seyreltip çiçeklere vermekte iyi sonuçlar ortaya koyuyor. Ara sıra budama yapabiliriz çiçeklerimizde. Bugün hava yağmurlu. Balon çiçeği tomurcuklanma aşamasında bu şekilde bohça gibi ve balon gibi oluyor. Adını da buradan almış ve renkleri inanılmaz güzel. Hava yağmurlu olunca çamaşırların bir kısmını böyle sererek kurutuyorum. Astığımızda çünkü deforme olabiliyor. Bugün hava serin, yer yer kapalı. Büyük ihtimalle yağmur yağacak. O sebeple ben de sardunya kök ayırma yapacağım. Aslında bu işlem için en uygun zaman Şubat ve Mart ayları. Bunun sebebi de iklim. Diğer zamanlarda, yani Mayıs, Haziran, Temmuz gibi aylarda bitkiler artık gelişimlerinin büyük çoğunu tamamlamışlar. Tohum yapma evresine girmiş oluyorlar. Ee, iklim bitkiyi hasta edebiliyor. Mesela bu sarmaşık sardunyamı, sakız sardunyamı kapının üstüne e, konumlandırdım. Orada da çok kuvvetli bir güneş olduğu için, güneş ışığı direkt geldiği için unlu bit oldu. Yani bu bağışıklığının düşmesi, dış koşullarla mücadele etmesi onu hasta edebiliyor. Bu aşamada da bu hastalıklı parçaları bitkiden uzaklaştırıyoruz. Doğru zaman önemli.
Bugün hava serin olduğu için sardunyamı kök ayırma yöntemiyle saksısından alıp başka bir yere taşıyacağım. Bunlar da kişnişler. Tohumlarının içi boş, boyu oldukça uzun oldu. Normalde kişniş bu kadar uzun boylu olmaz, daha kısa olur. Ee, boyunu uzatmak için çok fazla efor harcadığı için tohumlarının içi boş ama aroması çok kuvvetli ve leziz. Tohum yapmaya başladı artık çiçekler. Bu tohumları seneye çiçek çıkmasını istediğimiz yerlere atıp buralardan yeni bitkiler elde edebiliriz. Bu sardunyanın mesela yaprakları daha büyük, daha çalı gibi. Her bitkinin farklı bir yapısı olabiliyor. Çünkü yüzlerce bitki çeşidi var. Sadece tek bir sardunyanın onlarca, yüzlerce çeşidi oluyor. Kız gözü çiçeğimde de küllenmeler başladı. Bunlar için de kükürt uygulaması yapacağım. Özellikle akşam üzeri ve havanın serin olduğu günler tercih edilirse bitkinin üzerinde var olan hastalıklar en aza inecektir. Burada da bir tane kişniş var. Mesela bu kişnişin boyu daha kısa çünkü burada daha fazla güneş ışığı gö- görebiliyor. Yani bitki bir yönelim yapıyor. Besin elde edebilmek için bir takım değişikliklere gidiyor. Bu zaman zaman yön değiştirme oluyor, ay çekirdeği gibi. Zaman zaman da bu gövdede uzamalar olabiliyor ve bu şekilde ortak yaşam sürdürdüğü diğer bitkilerden ayrılıp daha güçlü olmak istiyor.